Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videomda sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz 9 volt ile çalışan strafon kesme makinesini tasarlayacağız. Evet arkadaşlar, eklentide de görmüş olduğunuz gibi 9 voltluk pilimiz ile rezistansımızı ısıtıp strafonumuzu rahatlıkla kesebiliyoruz. Burada önemli olan şey 9 voltluk pilinizin gücüdür. Bir tane 9 voltluk pil rezistansınızı yeterince ısıtmaz ise paralel şekilde iki tane 9 voltluk pil bağlayabilir veya 12 voltluk bir adaptör ile rezistansınızı ısıtma işlemini sağlayarak bu strafon kesme makinenizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi bu strafon kesme makinamızı nasıl yaptığımı videonun devamını izleyerek detaylı bir şekilde öğrenelim. İlk başta malzemelerimizi tanıyalım, daha sonra uygulamamızı yapma işlemine geçeriz. 3 adet tahta parçasına ihtiyacımız var. Bunların iki tanesinin boyutları şu şekilde 14 santim olması yeterlidir. Bu tek olanın boyutu ise şu şekilde 12,5 santim veya 12 santim olması yeterlidir. Bu tek olan tahta parçası diğer parçalarımıza göre biraz daha kalındır. Kalınlığı şu şekilde 2 santim olması yeterlidir. Bu ince tahta parçamızın kalınlığı ise 1 santim olması yeterlidir. Biraz rezistans teline ihtiyacımız var. Rezistans telinizi eski saç kurutma makinenizin rezistans telini kullanarak tedarik edebilirsiniz. Bir adet 9 voltluk pile ihtiyacımız var. Ben reklam olmasın diye üzerini bant ile kapattım. Bir adet de anahtara ihtiyacımız var. 4 adet papuça ihtiyacımız var. 1 adet matkaba ihtiyacımız var. 1 adet 9 voltluk pil soketine ihtiyacımız var. Biraz kabloya ihtiyacımız var. 2 adet küçük vida kullanacağız. 1 adet pense. Havya ve lehim teline ihtiyacımız var. Biraz da silikona ihtiyacımız var. Bir tane de elektrik bandı olması yeterlidir. Şimdi burada ilk yapacağımız işlem bu kalın olan tahta parçamızı en kenarlarından iki tane nokta belirleyerek deleceğiz. Burası şuradan olsun, diğerinde şuradan. Bu deliklerimiz şu ince olan tahta parçalarımızı takmak içindir. Şimdi bu belirlemiş olduğum deliklerden matkap yardımıyla deleyim.
Büyük tahta parçamın üzerine 2 adet deliğimi açtım ve benim şu ince tahta parçalarımın uçları bu deliklere tam geçmediler. Çünkü benim matkap ucum biraz inceydi. Ben de bu iki tane tahta parçamın uçlarını biraz maket bıçağı yardımı ile sıyırdım. Sizler isterseniz biraz daha büyük matkap ucu bulup bu tahtanızı biraz daha kalın delerek bunların uçlarını inceltmezsiniz veya bu tahta parçalarınızın biraz daha incelerini bulup rahatlıkla işlem yapabilirsiniz. Şimdi bu tahta parçalarımızı deliklerimize takalım ve silikonlarını sıkalım. Önce ben kalın olan tahta parçamda delmiş olduğum deliğin içine biraz silikon sıkacağım. Daha sonra ince çıtamı buraya takarım. Biraz silikon arkadan taştı. İsterseniz şu kenarlarına biraz daha silikon sıkabilirsiniz. Şu şekilde daha sağlam olmasını istiyorsanız. Şimdi diğer tahta parçam için de aynı işlemi uygulayayım. Böyle tahta parçanızı çevirerek takarsanız silikon her yere temas edecektir. Bunun da aynı şekilde kenarlarına da biraz silikon sıkayım ben. Ki biraz daha sağlam olsun. Bu şekilde. Bu şekilde iskeletimizi oluşturduk. İskeletimizin 12 santim geliyor bir uçtan diğer uca. Biz rezistans telimizi şöyle 14 veya 15 santim civarında keselim. Ben rezistans telimi buradan 15 santim boyutunda keseceğim. Şu şekilde 15 santim boyutunda bir rezistans teli kestim ben. Şimdi bu rezistans telimi uçlarından şöyle 1-2 santim olacak şekilde eğeceğim. Ve bu pabuçlarımı rezistans telime takacağım.
Bir tane papucumu taktım. Bu diğer papucumu da bu rezistans telimin diğer tarafına takayım. Bu işlemi yaparken şurada açıkta kalan rezistans telimizin iç kısmı bu iskeletimizin şu içten içe ölçüsü olacaktır. Benim içten içe ölçüm şu şekilde 9,5 santim ebatlarında. Şu papucumun şu bitiş noktasından itibaren 9,5 santim olacak demiştim. Yani şu şekilde 9,5 santim. Burası bu diğer papucumun şu en uç kısmına gelecek şekilde ayarlayacağım şimdi. Evet, bu şekilde rezistans telimin germe işlemini oluşturdum. Şöyle bir iskeletime koyduğumda şöyle rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. Şimdi bu kablolarımı birbirinden ayırıyorum. Bu kablolarımın uçlarına da papuçlar bağlayacağım aynı şekilde. Evet, iki papucumu da bağladım. Şuradan rezistans telimi de alayım. Buraya iskeletimi alayım. Şurada iskeletimin şu uç kısımlarında şunun en ortasına ve şunun en ortasına gelecek şekilde deleceğim. Çünkü buraya vidayı atarken tahtamız parçalanmasın. Ben bu geçen videoda yapmış olduğum el matkabı ile deleceğim. Bu matkabın da detaylı yapım aşamasını şu üstte bırakmış olduğum karttan izleyebilirsiniz. Vidalarımızı atacağımız delikleri deldik. Şimdi bu papuçlarımızı şu şekilde üst üste getirelim ve bu aralarından vidalarımızı takalım. Daha sonra bu vidamızı şurada delmiş olduğumuz deliğe denk getirttirip şarjlı matkapımız veya tornavidamız ile sıkıştıralım. Ben şarjlı matkap ile sıkıştıracağım.
Aynı işlemi bunda tekrardan yapıyorum. Vidamı takıp şimdi burada belirlemiş olduğum deliğe denk getirip matkap yardımı ile sıkıştıracağım vidamı. Rezistans telimizi bu şekilde gerdirdik. Şurada fazlalık kalan yerleri şöyle eğeyim. Dikkat edin kırılmasın. Bunu da aynı şekilde eğelim. Bu kablomuzu isterseniz bunun üzerine biraz saralım. Bir iki kat sarayım ben. Evet, diğer kablomu da aynı şekilde sarayım. Şu alt kısımlarına biraz elektrik bandı atalım ki gevşemesin. Evet, bu şekilde uç kısmımızı oluşturduk. Şimdi şu alt kısma silikon yardımı ile bu 9 voltluk pilimizi yapıştıralım. Bu anahtarımızı da şuraya aynı şekilde silikon yardımı ile yapıştırayım. Şimdi bu kablomu şuradan keseyim. Ucunu biraz soyayım. Ucuna ön lehimi yapıyorum kablomun. Anahtarımın şu ucuna da ön lehim yapayım. Ve bu kablomu anahtarıma lehimleyeyim. Şimdi bu 9 voltluk pil girişimi şuraya koyayım. Bunun şu uçlarına biraz ön lehim yapalım.
Böyle bir parça kablo alayım. Buna da ön lehim yapalım. Ön lehim yaptığım bu kabloyu şuraya lehimliyorum. Bu soketimi pilime taktığımda şu şekilde bu kablo benim anahtarıma yetişecek kadar uzun olması yeterlidir. Buradan kessem işimi görür. Ve bu kablomu anahtarımın diğer ucuna lehimleyeyim. Şimdi bu diğer kablomu da şöyle alıyorum şuradan. Bu kablom da böyle gelip buradan pilime yetişmesi yeterlidir. Şunu da şuradan keseyim. Şimdi bu kablomu da bu pil soketimin diğer ucuna lehimleyeceğim. Bunu da şuraya lehimlesem işimi görür. Bu şekilde lehimledim bunu da. Şimdi soketin pilime takıyorum. Evet, bu şekilde makinamızı oluşturduk. Şu kablolarımı da şuraya ister silikon ile ister elektrik bandı ile tutturabilirsiniz. Şimdi de geçelim test aşamasına. Şimdi de testimiz için makinamızı elimize alalım. Evet, benim şeyim ısındı. Şimdi bakalım nasıl çalışıyor. Göstereyim sizlere.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Buna benzer videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Şu kenarda çıkan diğer videolara tıklayarak daha farklı videolarımızı izleyip daha başka uygulamalar yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.